Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde cemiyetler konusunu anlatacağız arkadaşlar. Zararlı cemiyetler ve yararlı cemiyetler hakkında bilgiler vereceğiz. <coughs> Evet arkadaşlar, kalemlerimizi hazırlayalım ve başlayalım. Önce cemiyetlerin kurulmasına neden olan faktörleri bir hatırlayalım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra biliyorsunuz Osmanlı ordusu terhis edilmişti. Anadolu İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmişti. Osmanlı hükümeti işgallere duyarsız kalmıştı, kayıtsız kalmıştı. Anadolu'da bir otorite boşluğu oluşmuştu. İşte bu durum çeşitli cemiyetlerin kurulmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bu cemiyetler kuruluş amaçlarına göre zararlı ve yararlı cemiyetler olarak ikiye ayrılıyor. Önce şunu bir parantez içinde belirtelim arkadaşlar. Bir cemiyetin zararlı mı ya da yararlı mı olduğunu ancak kuruluş amacına bakarak anlayabiliriz. Kurulduğu yere ya da ismine bakarak onun zararlı mı ya da yararlı mı olduğunu anlayamayabiliriz. Evet, cemiyetler zararlı ve yararlı cemiyetler olarak ikiye ayrılıyor. Zararlı cemiyetler de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Birincisi azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, ikincisi Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler diyoruz. Evet, önce zararlı cemiyetlere bakalım arkadaşlar. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler. Anadolu'da yaşayan azınlıklar tarafından kuruldular. Yurdun işgaline zemin hazırlamak ve işgalleri kolaylaştırmak için itilaf devletleriyle işbirliği yaptılar. Burada azınlıklarla kimleri kastediyoruz arkadaşlar? Rumları, Ermenileri, Yahudileri kastediyoruz. Önce Rumların kurduğu cemiyetlere bakalım. 1. MavriMira Cemiyeti. İstanbul'daki Fener Rum Patrikhanesi tarafından kurulmuştur. Büyük Yunanistan'ı kurmayı amaçlamıştır. 2. Pontus Rum Cemiyeti. Trabzon merkez olmak üzere Samsun'dan Batum'a kadar uzanan alanda, yani Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmayı amaçlamıştır. Etniki Eterya Cemiyeti, bu da Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmayı amaçlayan bir cemiyet. Yani bunlar Rumların kurduğu zararlı cemiyetler arkadaşlar. Ermenilerin kurduğu zararlı cemiyetlere bakalım. Ermeniler tarafından kurulan cemiyetler Hınçak ve Taşnak Sütyon cemiyetleri. Bunlar Doğu Anadolu'da, Çukurova'da bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamışlardır arkadaşlar. Doğu Anadolu'dan Adana'ya kadar uzanan bölgede bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamış Hınçak ve Taşnak Sütyun cemiyetleri. Bir de Yahudiler tarafından kurulan cemiyetler var. Makabi ve Alyans İsrailit cemiyetleri. Bunlar da Yahudiler tarafından Filistin'de bir Yahudi devleti kurmak amacıyla kurulan cemiyetler. Yani bunlar azınlıkların kurduğu cemiyetler Osmanlı'yı parçalamayı ve bağımsız birer devlet kurmayı amaçlamışlar. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi burayı iyi dinlememiz gerekiyor, iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü sorularda çok karşımıza çıkacak. Azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetlerin başlıca özellikleri. 1. Milli mücadele hareketine karşı düşmanca bir tutum sergilemişlerdir. Yani milli mücadeleye karşıdırlar. 2. Bağımsız devlet kurmayı amaçlamışlardır. Burası çok önemli. Çünkü zararlı cemiyetlerin hepsi bağımsız devlet kurma amacında değil ama azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler bağımsız devlet kurmayı amaçlıyorlar. Faaliyette bulundukları bölgelerde yaşayan Türk halkının can ve mal güvenliğine zarar vererek onları göçe zorlamışlar ve nüfus üstünlüğünü, yani bulundukları bölgelerde nüfus üstünlüğünü sağlamaya çalışmışlardır. İşgalci devletlerden, itilaflardan yardım ve destek almışlardır. Bulundukları yerlerde güvenliği bozarak Mondros'un 7. maddesinin uygulanması için bir ortam hazırlamışlardır. Örneğin Samsun'da Rumların karışıklık çıkarması, Mustafa Kemal'in buraya gönderilmesi işte bununla ilgili diyoruz.
Evet, bir de Türkler tarafından kurulan milli varlığa düşman cemiyetler var. Yani bizim insanımızın kurduğu ama milli mücadeleye karşı oldukları için zararlı olarak adlandırılan cemiyetler var. Bir, Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Bu aynı zamanda bir partidir arkadaşlar. İttihat ve Terakki karşıtı bir partidir. İç isyanlarda kışkırtıcı rol oynamış ve milli mücadeleye karşı çıkmıştır. İşte o yüzden zararlı olarak adlandırıyoruz. İkincisi Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası. Bu da vatanın kurtuluşunun ancak padişah ve halifenin buyruklarına bağlı kalmakla, yani saltanatı korumayı amaçlayan, saltanatın devamından yana olan zararlı bir cemiyet. Üçüncüsü Teali İslam Cemiyeti, yani İslam'ı yüceltme Cemiyeti İstanbul'da kurulmuştur. Temel dayanağı hilafettir, yani halifeliktir. Kurtuluşun İslam'da olduğunu savunmuş, milli mücadeleye karşı çıkmıştır. 4. Kürt Teali Cemiyeti, Doğu Anadolu'da bağımsız bir Kürt devleti kurmayı amaçlayan bir cemiyet. 5. Wilson İlkeleri, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Amerikan mandası altına girilmesi gerektiğini savunmuştur. Wilson ilkelerinden de aklımızda kalsın, Amerikan mandasını savunan bir cemiyet. İngiliz Muhipleri, İngiliz Sevenleri Cemiyeti, İngilizlerin himayesine girmek gerektiğini savunan bir cemiyet. Yani bu Türkler tarafından kurulan zararlı cemiyetler içerisinde Wilson İlkeleri Cemiyeti ile İngiliz Muhipleri Cemiyeti mandacı cemiyetler olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet, Türkler tarafından kurulan milli varlığa düşman cemiyetlerin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Bu da önemli. Anadolu'da bağımsız olarak yaşamanın mümkün olmadığına inanan Türkler ve Müslümanlar tarafından kurulmuşlardır. Yani bunlar biz Anadolu'da kendimizi idare edemeyiz diye düşünen ve milli mücadeleye karşı çıkan cemiyetler. Anadolu'daki milli mücadele hareketine karşı çıkmışlardır. Tam bağımsızlığa inanmayarak manda ve himayeyi savunmuşlardır. Saltanat ve halifelik makamlarının devamından yana olmuşlardır. Bazıları itilaf devletlerinden yardım ve destek görmüşlerdir. Yani sonuç itibariyle de milli varlığa düşman cemiyetler Tam bağımsızlığa inanmadıkları için, milli mücadeleye karşı oldukları için, manda ve himayeyi savundukları için zararlı cemiyetlerdir. Evet, bir de milli cemiyetlere bakalım arkadaşlar. Yararlı cemiyetler yani. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında Osmanlı hükümetinin sessiz kalması Türk halkını harekete geçirdi. Türk halkı müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurarak işgaller karşısında teşkilatlanmaya ve sesini duyurmaya çalıştı. Şimdi bu yararlı cemiyetlere bakalım. 1. Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti, Reddi İlhak Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, MilliKongre Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Şimdi bunları tek tek görelim arkadaşlar. 1. Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti ilk kurulan cemiyettir. Edirne'de kurulmuştur. Doğu Trakya'nın Yunanlılar tarafından işgal edilmesini önlemeyi amaçlamıştır. Osmanlı'nın dağılması durumunda bağımsız bir devlet kurma kararı da almıştır. Bunlar önemli. 2. İzmir Müdafaa-i Hukuku Osmaniye Cemiyeti. İzmir'de Yunanlıların değil, Türklerin çoğunlukta olduğunu dünya kamuoyuna basın ve yayın yoluyla duyurmaya çalışmıştır. Batı Anadolu'daki Kuvayi Milliye Hareketi'ne silah ve cephane yardımı yapmıştır. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir'in işgaline karşı çıkmış ve bölgenin Türklere ait olduğunu ispatlamak için çalışmalar yapmıştır diyoruz. Yani İzmir'le ilgili iki tane cemiyet var. 4. Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Merkezi İstanbul'dur. Doğu Anadolu'yu işgallerden koruyarak burada bir Ermeni devletinin kurulmasını önlemeye çalışmıştır. Ayrıca Erzurum Kongresi'ni de evet bu cemiyet düzenliyor. Yani Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. 5. Kilikyalılar Cemiyeti İstanbul'da kurulmuştur. Adana ve çevresini Fransız ve Ermeni işgalinden kurtarmayı amaçlamıştır. 6. Trabzon Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Trabzon ve çevresine yönelik Rum ve Ermeni iddialarına karşı Türk ve Müslüman halkın haklarını korumak amacıyla kurulan ve faaliyet gösteren bir cemiyet. 7. Milli Kongre Cemiyeti. Bu da önemli bir cemiyet arkadaşlar. Bununla ilgili çok soru çıkar. İstanbul'da kurulmuştur. Bu cemiyetin amacı Türklere karşı yapılan haksız propagandalara karşı çıkmak, basın ve yayın yolu ile Türk milletinin haklı sesini dünyaya duyurmayı amaçlamıştır. Burada bir bilgimiz var arkadaşlar. Kuvayi Milliye tabirini ilk olarak kullanan cemiyet Milli Kongre Cemiyeti'dir. Ayrıca Milli Kongre Cemiyeti tüm milli cemiyetleri kendi çatısı altında toplamayı amaçlayan bir cemiyet. 8. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Sivas'ta Sivas Kongresi'nden sonra Sivas Valisi'nin eşi Melek Hanım tarafından kurulmuştur. Vatanın bütünlüğünü korumak için mitingler düzenlemiştir. Burada bir püf bilgi var arkadaşlar. Hep kullanıyoruz ya, müdafaa-i hukuk, müdafaa-i hukuk cemiyeti diye. Müdafaa savunma demektir. Müdafaa-i hukuk hakları savunma, hakları koruma anlamına gelir. Cemiyette zaten biliyorsunuz dernek, teşkilat, örgüt manasında kullanılan bir ifade. Şimdi milli cemiyetlerin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Öncelikle bölgesel kuruluşlardır. Bu çok önemli arkadaşlar. Milli cemiyetler bölgesel kuruluşlardır. Milli Kongre Cemiyeti dışında. 2. Öncelikli amaçları ülkeyi korumak değil, kuruldukları bölgeyi korumaktır. Yani yerel örgütlerdir. 3. Genellikle basın yayın yolu ile çalışmalarını sürdürmüşlerdir. Kuruluşlarında milliyetçilik düşüncesi etkilidir. Milli direniş bilincini uyandırmışlardır. İstanbul'a bağlı ya da karşı değillerdir. Bu da önemli arkadaşlar. Bölgelerinin Türklüğünü kanıtlamak çabasındadırlar. Bunun için de bulundukları yerlerde nüfus çoğunluğuna önem vermişlerdir. Bulundukları bölgeleri işgalcilere ve azınlıklara karşı savunmuşlardır. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişlerdir. Burası çok önemli arkadaşlar. Bunu tekrar dinleyebilir, tekrar edebilirsiniz.
Evet, buradaki haritayı da çok dikkatli bir şekilde incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Örneğin, hemen kalemimizi hazırlayalım. Evet, örneğin Çukurova çevresinde, yani Adana çevresinde zararlı cemiyet hangisiymiş? Tançak ve özür diliyorum. Taşnak ve Hınçak cemiyetleri. Yani Ermenilerin kurduğu cemiyetler. Peki bunlara karşı hangi milli cemiyet faaliyet göstermiş? Kilikyalılar Cemiyeti, Ermenilerin kurduğu Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'ne karşı Çukurova'yı, Adana ve çevresini savunmayı amaçlamış. Doğu Anadolu'da yine aynı Taşnak ve Hınçak cemiyetleri burada bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamışlar. Bunlara karşı kimler mücadele etmiş? Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti mücadele etmiş. Doğu Karadeniz bölgesinde yine kimler var? Zararlı olarak Pontus Rum Cemiyeti var. Bunlara karşı da Trabzon Muhafaza-i Hukuk Milliye Cemiyeti mücadele ediyor. Batı Anadolu'da, yani İzmir ve çevresinde MavriMira Cemiyeti faaliyet gösteriyor. Burayı Yunanistan'a katmak, Büyük Yunanistan'ı kurmayı amaçlayan bir cemiyet. Bunlara karşı Reddi İlhak Cemiyeti ve İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti mücadele ediyor. Trakya'da MavriMira Cemiyeti var. Burayı Yunanistan'a katmayı amaçlayan zararlı bir cemiyet. Bunlara karşı da yine Trakya Paşaeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti mücadele etmiş. Yani hangi bölgede hangi zararlı cemiyet faaliyet göstermiş, bunlara karşı hangi yararlı cemiyet mücadele etmiş, bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Buradaki haritayı dikkatli bir şekilde inceleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu konumuz da burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Paris Barış Konferansı'nı, İzmir'in işgalini ve Amiral Bristol raporunu anlatacağız. Bir sonraki dersimizi hepinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın çocuklar.